Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Skyblock oynuyoruz arkadaşlar. Ne serverındayız? Hemen söyleyeceğim. Oyun G G serverındayız arkadaşlar. Oyun G G ne? Oyun G G server arkadaşlar, biliyorsunuzdur zaten. Oyun T R'yi. İşte onların server arkadaşlar. Siz de girip oynayabilirsiniz. Aşağıda I P'yi vereceğim zaten. Hop. Adada da bir kişi var. Ananı. Neredesin yazacağım? Neredesin? Ha, şimdi T P attı. Rush T P. Şöyle yazıp kabul ediyoruz. Ha, şimdi kapsül jeneratörü falan daha yapmadım arkadaşlar. Aslında yapmadım değil. Bir şey yapıyor. Ben de izliyorum. Buraya açacağım slash F L Y on Sus. What? Aldın mı? Aldın mı? Aynen almış. Cobblestone şey yapmadık ama ya. Buraya bir şey yapıyor. Ben de anlamadım. Kayıp. Kayıp olmuş. otuz ikilik blok gitti la. Gelir birazdan. Laglı biraz server yine. La et almış elinde. Aa, acıktım ben. Tarla falan da yapacağız ama benim bloklar kayboluyor ya. Aynen yazalım. Evet. Ve server'ın lagı videoda da belli oluyor. Bence arkadaşlar böyle laglara birazdan Böyle laglara geliyor musunuz arkadaşlar? Lütfen server'ı açmayın bile. Acayip laglı, eşyalar kayboluyor, kayboluyor. Yani siz lag'a gelemiyorsanız sakın sakın girmeyin. Çok laglı. Yani ötekinden bile. Ana çocuk kalk gerçekten gayet güzel yapıyor. Gelmiştir galiba. Bunlar da baklı bakın bak hele hele şu blok. Niyeyse kırılmıyor. Minecraft sevenler ilk baştaki skinli olan. Aa, suyu su aşağı akıyor. Dur. Su akıyor. Vallahi blok kalmadı. Demir kazmamı yaptım. Allah seni kahretsin. Neyse boş ver. Ben gel. Yok bak. Aa, su akıyor, kapatsana. Dur. Su akıyor. Kapatayım mı? Tamam. Lav da akıyor. Çocuğum sen nasıl bir şey? Neyse. Dışarıda ses gelebilir arkadaşlar. Çünkü şey. Abi ben böyle boş boş duracağım mı? Ben buradan düşerim. Dur ya. Ben bunun altını kapayacağım. Lan ölme. Suya gir. Lan aşağı düşme sakın. Heh. Allah. Olmadı. Oldu mu lan? Cici. Cici oldum. Vallahi da cici oldum.
Hop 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 hop. Su. Cici suyla. Suyla ciciyim. Slash. Hop. Hop lan. Heh. Yolla beni bu. Şimdi slash ada ışın lan. Adama geldim la. Ben adama geldim. Demek yemeyeyim. Çok güzel bir şey yapıyor şu anda. Abi nereden gördün de yapıyor? Aa! Sakarım. Sa Sakarım. Gittim lan yine. Ya videoda olsun o kadar yani yazamazsın video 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 diye. Videoma baksana videodaysan. Ne ada ışın lan. O zaman arkadaşlar bunu da bunu bu serinin ismi de Ada Macerası olsun. Za olmuyor. Ana oldu. Hem de ikimiz için yapmış. Kazma verme. Chest'e bak. Tamam. Sağ ol. Kazma gibi gitme. Yani blok kazıyor. Değil mi? Lan. Ya tamam videodaysan video... What? Ananı satayım. Ananı. Kim kapat? Bir şey yapmadım. Lavı yanlış koyduk galiba. Ne yapacağız? Videoda ve el el öyle yazılmıyor lan. Böyle mi yazılıyordu? Ama vallahi da G G. Yani ben yine mi bir hesap daha mı açacağım?
İntihar ediyorum. Lan. İnt. Neyse ben yazamayacağım. Boş verin. Böyle videoda param olursa gidip alayım mı? Dur bir markete bir bakalım. Bir dakika. What? Ha. Eğer paramız yeterse gideriz alırız. Eğer yetmezse de G G'yiz. Yani bir şey de satamayız. Bu arada arkadaşlar nasıl, nereye gidiyorum ben? Nasıl şey, bak diyemeyeceğim. Çünkü unuttum diyeceğimi. Neydi? He, nasıl para kasılır? Onu da artık öğrendim. Yani bilmiyordum. Öğrendim. Nasıl yani cobblestone generator yapıyorsun ya, yapıyorsun, yapıyoruz ya. İşte işte o zaman satacağız. Satılıyormuş. Koyumcu. Abi lav nasıl alacağım? Açlıktan ölmeyin. He, materyaller burası değil mi? altı yüzmüş. Alabilir miyiz? No. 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 Para yok. Ne yapacağız? Uyuz oldum. Slash ata ışınla. Kardeş bittik biz. Ne yapacağız? Gittik. Bunun gerçek adı ne? Getire üç K T. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ciddi ciddi. Para yetmiyor. Ciddi ciddi cici ya. Oyun cici. Tamam. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Like, yorum, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bir zıplama tabii kardeşim. Bay bay.